Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere değişik bir e, tarif vermek istedim. Bugün ben değil de kızım yapacak. Kızımın çok sevdiğimiz, <laughs> evet, e, kızımın e, çok sevdiğimiz bir kurabiyesi var.
Merhaba.
Tahinli kurabiye ve çıtır e, kadayıflı kurabiye. Şimdi malzemelerine geçiyoruz. Bir su bardağı e, tahinimiz var. Yarım çay bardağı, tahin çok yağlıdır diye yarım, e, yarım su bardağı da sıvı yağ koyacağız. Bir su bardağı pudra şekerimiz var. Kadayıfımızı içine kurabiyemizin koyacağız. Bir su bardağı cevizimiz var. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu da üç buçuk, e, aslında burada dört bardak unumuz var. Bu kurabiyeye üç buçuk bardak e, un gidiyor. Şimdi duruma göre bakacağız. Belki unun e, kalitesine göre değişebilir. Ona göre belki dört bardak ekleyeceğizdir yani. Kadayıfımız dışı için kabartma tozu ve e, vanilya. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyamız var. Malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi yapımına başlıyoruz. Şimdi e, öncelikle koyacağımız malzemeleri e, söylüyorum. Tahinimizi, sıvı yağımızı, pudra şekerimizi, bu kadayıfımızı, bu cevizimizi bu şekilde öncelikle kabımıza koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi unumuzu ekliyoruz. Bütün malzemeleri koyduktan sonra aslında bu kurabiyeye üç buçuk bardak un gidiyor. Ama e, belki dört bardak da olabilir. Unun kalitesine göre değişiyor. Evet, hamurumuz hazır şu anda. Şimdi şekil vereceğiz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz hazır. Çok da güzel oldular. Şimdi fırına gidecek arkadaşlar. Kızımın ellerine sağlık. Böyle. Fırında e, maksimum yirmi yirmi beş dakika. Fırınınıza göre değişiyor. E, kontrollü şekilde pişirelim. Üzeri çatlayıncaya kadar şimdi fırına gidiyor.
Evet, kurabiyelerimiz hazır. Çok güzel oldu. Mutlaka tarifimize uyun ve sizler de yapın. Kızımın ellerine sağlık. Ee, yalnız arkadaşlar, e, kurabiye piştikten sonra e, biraz soğumasını bekleyin. Çünkü çok nazik bir kurabiye olduğu için dağılabiliyor. Herkese afiyet olsun.